Merhaba arkadaşlar. Bugün kızımıza çok sevdiği bir hediye aldık. Bakalım beğenecek mi?
Ne gerek vardı ki?
Ya olsun ya, hak ediyor kızımız. Çalışkan, başarılı. Bize sağ olsun videolarda yardımcı oluyor.
Daha küçücük bebek büyümedi gözümüzde. Küçük çocuk gibi.
Olsun ya, yine de hak ettiğini düşünüyorum.
Ne var? Koca dana oldu ama bizim yanımızda.
Bir sürpriz yapalım. Üstünü ört de paket yaptıramadık.
Küçük. Ne gerek vardı ki be ya?
Üstünü ört de paket yaptıralım.
Aman.
Paket yaptıramadık yani. Paket yaptırmış olsak daha iyi olurdu ama.
Paket yaptıramadın işin olduğu için işte.
Çağırayım mı?
Yok üstüne bir saklı yaktır. Belki sevinecek.
Geldiğimde haberi yok değil mi?
Yok, haberi yok. Odadaydı ya, kapıyı ben açtım. Açtım ya sana, haberi yok. O ders çalışıyor. Ders çalışıyor. Senin böyle evde olduğunu da bilmiyor.
Allah'ım.
Sen hani işe gidiyordun ya. Babam nerede dedi. O. Ben gizli açtım kapıyı hadi. Canım çağırsana.
Gülcan! Gülcan! Kızım bir gelir misin? Bir gel ya, Allah Allah, ne demek niye? Hadi.
Bak hadi yere sürücülük. Dur. Şunu habersizce yakala kamerada, tamam.
Bakalım.
Kamerada yakala.
Hoş geldin.
Hoş bulduk da kamera niye açık? <laughs> Kamera niye açık?
Kutudan ne çıkacak oynayacağız.
Kutudan çıkacak.
Bir annenle bir şey böyle şey yaptık biz. Sürpriz hazırladık.
Kim hazırladı?
Bakalım.
Daha doğrusu.
Vallahi bir sefer dedik sürpriz farklı olsun. Bakalım.
Kutu dediğine göre kutunun içinden kötü bir şey çıkacak tahmin edebiliyorum.
Ya.
Hayırlısı olsun.
Sana şöyle
Şansımıza artık bir fare falan çıkar herhalde.
İnşallah, inşallah.
bir küçük hediyemiz var ya. Küçük.
Bak bakayım.
Bir okuz dokuz
Bakayım mı? Direkt
Hı hı.
boğuz yapayım.
bakayım o zaman.
He.
Yok, ben okuz dokuz boğuz yapacağım da Gülcan.
Tamam.
Tamam mı ya?
Tamam. Olabilir. O zaman paketi de sen açabilirsin.
Okuz dokuz boğuz.
He. Oho.
<laughs> Sen şaka mı yapıyorsun?
Yok kızım, ne şakası ya?
Bence bunun içinde başka bir şey vardır anne ya. Babam bu yoksa.
Bilmiyorum.
Yok.
Bilmiyorum boş, bilmiyorum dolu.
Bu benim istediğim şey değil mi?
Hı hı, aynen öyle.
Ve ağır da bir şey.
Senin istediğin. Sen ne zaman istedin?
Aç bakayım.
Kız?
Açayım.
Sen ne zaman istedin kız?
Amcam bile gördüğüm zaman istemiştim.
Çocuk varla çocuk oluyor mu?
Açayım mı?
Aç kızım.
<laughs> Baba içinden başka bir şey çıkarsa ben sana şimdi çok kötü videoda çok kötü bir şeyler.
Yok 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 yok. Dolu dolu, korkma. Dolu.
Ciddi misin?
Evet dolu.
<laughs> İçinden hiçbir şey çıkmayacak değil mi?
Çok
Hı hı.
Bak biliyorsun beni.
heyecanlı mısın?
Çıkmaz kızım.
Evet.
Çocuk gibi görünüyor.
Anne <laughs> babama o Oksalo aldırana kadar canı çıkmıştı.
Hadi daha. Hı.
<laughs> Bunu alacağını tahmin ediyorum. Açıyorum.
<laughs> Aç hadi kızım.
Anne sen baksana.
Dur.
<laughs>
Gözümü yum be.
Tamam.
Dur eline bir şey dokunduracağım.
Hatice sen çıkar. Tamam.
Hayır anne, başka bir şey varsa valla siz planlısınız bence.
Dur Ali.
Bence bunlar planlı, ben gidiyorum.
Ali dur.
O ne? O ne?
Dokun bir.
O ne? Anne o ne?
Dokun bir.
Yılan falan. O ne?
Dokun bir.
Asıl şeyi çıkar.
Ha.
Neymiş bu?
Hmm.
Bu sanırım şarj aleti. O zaman ben bunu rahatlıkla açabilirim. Bu arada baba sana teşekkür ederim.
Ya dur bakalım. Daha neler çıkacak içinden.
Abi boş mu dolan?
<laughs> Şu an korkuyorum. İçine mi kötü şey? Ama bence yok ya.
Hı hı.
O kablosunu sen tek alamayacağına göre.
Kabloyu koy diye garantiye aldı Ali bu gayrı.
Hmm.
O zaman açayım mı?
Aç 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 aç.
Garantiye aldı.
Hadi yoruldum bak, kollarım ağrıdı artık.
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Belki o da bu pakette boştu.
Bence yok yok, bu kesin.
Ama ben bir test ettim senden önce de.
Aba Gülcan ayağıma ne yankırma neyin?
Baba bir şey söyleyeyim mi?
Gavur ölüsü bu.
Hı.
Bu akmıyor.
Aba Gülcan gavur ölüsü.
O ağır olması gerekiyor.
Ya
Ay, canım, hadi dans edelim seninle. Anne şunu kaldıracağım mı? Onu kaldırmanı bekliyordum.
ayağımıza neymiş? Kız bu gavur ölüsü bu kız.
Burada ne var?
Vallahi bilmiyorum ya.
Bana not bırakmamış.
Garanti belgesidir galiba.
Ha, garanti belgesi.
Not değil herhalde kız.
Ben de babam bana not yazdı zannettim.
Bir aç.
<laughs> Babamdan öyle şeyler beklemem aslında normal bir şey değil.
Nasıl? Gülcan. Aç bakayım nasıl bir şey. Bir de ben merak.
Açalım. Şeklinden belli zaten.
Ben bir işte şey dedim.
Yani bunu ben rahatlıkla açabilirim ama içine babam yine bir şeyler <laughs> koymuş olabilir. Ama ben bu güzelliği görürsem zaten altındaki gördüğüm her şeyi unutabilirim. Sen baksana. <laughs> Açıyorum ve
Gözlerimi yum bak.
yok, içine bir şey koymamış. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim beğendiysen.
Niye ben istediğim şeyi almışım?
Gülcan, senin her istediğin almıyor da benim istediğim niye almıyor bu adam?
Hmm.
Baba,
Hiç gerçek kıskanç.
senin istediğin şeyleri almadın, niye yalan söylüyorsun?
Almıyor.
Telefon istedin, yeni telefon aldı.
Anam bir telefon aldı. Ne aldı bana?
O telefonu da ben çektim arkadaşlar.
Sana. Onu da elimden
<laughs> Kendi telefonumu anneme verdim.
bana kendi telefonunu verdi burada kendi telefonunu.
Arkadaşlar, babam benim istediğim en güzel hediyeyi almış gerçekten. Babama tekrardan teşekkür ederim.
Elimdeki telefona bile koydu.
Güle güle kullan.
Bunu şimdi evin içinde süreceğim mi?
Bence bir test et. Daha önceden testin var zaten.
Evet, biraz daha deneyimim var zaten.
Asya'nınkini bayağı bir kullanmıştım.
Evet, Asya'nınkini kullanabilmiştim.
Bakalım bir.
Ama unutmuş olabilirim.
Ver.
<laughs> O zaman bir deneyelim.
Ver şurada telefonu.
Dene bakayım hadi.
Ama bunun açılış yeri nerede ki?
Sen bulursun şeytan.
Burada bir şey yok.
Senin bulmadığın yer var. Şurada düğme var.
Nerede? Orada bir şey yok.
Düğme mi ben?
Şurada bir şeyler var. Şu her yeri. Ha, şurası herhalde.
Kız bu ne yazıyor yüzünde? Ağır diye bir yeri o.
Hop. Ah, çok ağrıyor arkadaşlar.
Ayağını sen kadar var yavrum.
Önceden nasıl yapmıştık baba?
Bilmiyorum.
Dur.
Ayağını kırma.
Anne gel, ben de bunu sen ilk önce ben önce sen sür.
Yok kızım ben sürmem bana ne. Ben hastayım zaten düşerim düşerim.
Bir dakika gidiyor.
Şşş. Kelliyle mi süreceğim? Düşerim.
Baba! <laughs> Ne oluyor?
<laughs>
Dilini boğazına kıracak lan.
Kırmaz kırmaz. Gayet güzel.
Ay bismillah. Baba bir şeyler oluyor. Baba dur sana baba. Baba dur sana. Baba.
Bir şey olmaz. Devam et.
Baba.
Dur, sağa sola çarpma.
Baba başım dönüyor. Baba. Baba.
<laughs> Neyse videoyu bitirelim mi artık burada?
Neyse kendi.
Bu kadar yeter.
Ben bunu iyice öğreneceğim.
Hı.
Ondan sonra bunu tekrardan videosunu yapacağım.
Tamam. Bence de.
Öyle yapalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Eğer videolarımı beğeniyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Güle güle.